Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Permütasyon konusunun ikinci videosuna başlıyorum. 6. örnekle devam ediyoruz. 4 mektup 5 posta kutusuna kaç farklı şekilde postalanabilir diye sorduk. Şimdi burada amacımız mektupları sırayla posta kutusuna atmak. Yani birinci mektubun gidebileceği 5 posta kutusu var. Birinci mektup 5 posta kutusuna gidebilir. İkinci mektubun gidebileceği yine 5 posta kutusu var bakın. Çünkü her posta kutusuna bir tane atılacak diye bir kural bize söylememiş. Üçüncünün de gidebileceği 5 tane, dördüncünün de gidebileceği yine 5 tane oluyor. Yani 5 üzeri 4 ya da illaki şıklarda bir sayı bulmak istiyorsak da 625 olarak bulabileceğiz. Bakın burada şuna dikkat ediyoruz. Mektupları posta kutusuna atıyoruz. Posta kutusunu mektuplara getirmiyoruz. Yani posta kutusunu mektuplara getirdiğinizde cevap 4 üzeri 5 çıkıyor. 4 üzeri 5 çıktığında da şıklarda kesinlikle oluyor. Bakın soruyu çözerken buna dikkat etmemiz gerekiyor. 7. örneğe bakalım şimdi. Bana bir test sınavında 8 soru ve her sorunun 5 tane cevabı vardır. Yani cevap şıkkı vardır diye söylemiş. Bu test sınavı için A. Kaç farklı cevap anahtarı oluşturulabilir? Kaç farklı cevap anahtarı oluşturabilirim? Bakın burada birinci sorunun 8 soruyu ayrı ayrı düşünüyorum. Birinci sorunun 5 tane cevabının 5'inden birisi olabilir. Yani 5 tane durumu var. İkinci sorunun cevabı, diyelim ki birinci cevabı A dediniz. İkincinin A olmama durumu yok. O zaman ikinci de 5 oluyor. Üçüncü de 5, dördüncü de, beşinci de, altıncı, yedinci ve sekizinci. Bu 30 tane olsaydı 30 tane yan yana yazmayacaktık. Direkt 5 üzeri 30 olurdu. Bu 5 üzeri 8 olacak zaten. B şıkkına bakalım. B şıkkında bakalım ne sormuş. Ard arda gelen iki sorunun cevabı aynı olmayacakmış. Yani şimdi birinci soruya 5 tane cevabın birini yerleştirdin. Diyelim ki A dedin. İkinci soruya A diyemeyeceğin için 4 oldu. Üçüncü soruya için geldim. Şimdi ikinci soruya bu sefer A diyemedim ama B dedim. Üçüncü soruya A diyebilirim ama B diyemem. O zaman yine 4. Dördüncü soru için yine aynı durum 4. Beşinci soru yine aynı. Altıncı soru, yedinci soru ve sekizinci soru yine aynı. Yine 30 tane olsaydı 30'a kadar gitmeyecektik. 5 çarpı 4 üzeri 7 oluyor.
C şıkkına bakalım şimdi. C şıkkında bana ne söylüyor? Ard arda gelen 3 sorudan herhangi ikisinin cevabı farklı olacakmış. Herhangi ikisinin. Yani birinci soruya dedim ki A dedim. Tamam, birinci soruya A dedim. İkinci soruya A diyemedim ama B dedim. Bu sefer 4 tane oldu. Üçüncü soruya bu sefer hem A hem B diyemeyeceğim için 3 oldu. Diyelim ki buna da C dedim. Şimdi dördüncü soruya geldiğimde sadece B ve C diyemeyeceğim. Şimdi şıkları düşünelim. A, B, C, D, E. A, ben neyi diyemiyormuşum? B ve C. Ne oldu geriye? Yine 3 tane söyleme hakkım kaldı. Bakın 3'te 4'te böyle oldu. 5'te böyle olacak o zaman. 6'da da böyle. 7 ve 8'de de böyle oldu. Bakın yine aynı 30'a kadar olsaydı yazmayacaktık. 5 kere 4 20 olduğu için 3 üzeri doğal olarak 6 tane soru kaldığı için geriye de 3 üzeri 6 olarak bulunur diyoruz. 8. örnekte devam ediyorum. A kümesinin elemanları kullanılarak 6 harfli anlamlı ya da anlamsız kaç kelime yazılabilir diye sorduk. Şimdi 6 tane çizgimizi çizelim o halde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birinciye 6 tane harf olduğu için 6'sını da yazabilirim. İkinciye bakın bunların eleman yani kümenin elemanlarını kullanacağız diye G'yi kullandım ben diyelim. Geriye 5 tane harf kalmıyor. Yani 6 tane harfin 6'sını da her yere kullanabilirim demektir bu. O da hepsini çarptığımızda 6 üzeri 6 yapar. Burada dikkat edelim. Rakamları farklı gibi soru tipleri gibi düşünebiliriz yani. Burada rakamları farklı demediğinde nasıl o sorularda ayrı ayrı almıyorsak burada da aynı. Harfler tekrarsız demediği için hepsini almamız gerekiyor. Şimdi B şıkkına baktığımda G ile başlayıp L ile biten demiş. O zaman yine aynı çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. G ile başlayıp dediği için G'yi yazıyorum bir kere. L ile biten dediği için L'yi yazdım. Şimdi harflere bakalım. Burada zaten. G'yi ve L'yi atıp buraya 4 tane yazamayız gençler. Neden? Yine harfleri tekrarsız dememiş. O zaman buraya 6 tane, yine 6 tane, yine 6 tane, yine 6 tane diyoruz. Yani yukarıdakinin aynı mantığıyla hareket etmemiz gerekiyor. 4 tane 6'nın çarpımı da 6 üzeri 4 olarak bulunur diyoruz.
C şıkkı ile devam ediyorum. K ile başlayıp Ö ile bitmeyen harfleri tekrarsız. Harfleri tekrarsız. Kaç farklı? 5 harfli. Bakın A ve B şıklarında 6 harfliydi. Burada 5 harfli. 1, 2, 3, 4, 5 dedim. Şimdi K ile başlayacakmış. K'yı yazdım. Bakın Ö ile bitmeyen dediği için Ö'yü almıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldığı için buraya direkt 5 yazdım. Şart sunduğu için buraya 5 yazıyorum. Şimdi devam ettim. Harfleri tekrarsız diyor. O zaman K'yi almadım. Gitti K. Ö'nün dışında herhangi bir tane harfi almadım. O da gitti. Geriye 1, 2, 3, 4 tane kaldı. O zaman buraya 4 dedim. Buraya 3, buraya da 2 diyorum. Çünkü harfleri tekrarsız dediği için. 4 kere 3 kere 2 kere 5. O da 120 olarak bulunur diyor. D şıkkına bakıyorum şimdi. 6 harfli ve harfleri tekrarsız kelimelerin kaçında E harfinin sağında L harfi bulunur? 6 harfliyi yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 harfliyi yazdım. Şimdi soruyu iki şekilde çözebilirim. 1. E'yi yazarım. Bakın. Harflerin kaçında E harfinin sağında L bulunur demişti. E'yi ben bir buraya yazarım. Buraya yazarsam zaten L hep burada olacak. Sonra E'yi buraya yazarım. Buraya yazarım. Buraya yazarım. Buraya yazarım. Uzun uzun soruyu çözebiliriz. Bir de direkt kısa yolumuz var. Kaçında E harfinin sağında L bulunur dediğinde zaten ya sağında bulunacak ya solunda bulunacak. O da sağında bulunma durumu ile solunda bulunma durumu eşit oluyor. Yani tüm durumun yarısı oluyor. Tüm durum dediğim harfleri tekrarsız diyor. Bakın bunu dikkat edelim. Harfleri tekrarsız de tüm durum 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Yani aslında 6 faktöriyel. Yani 720 idi. Direkt yarısı 720 bölü 2'den 360 olarak bulunur diyoruz. Bunu da unutmayalım. Kaçında sağında ya da solunda desin fark etmiyor. İkisi de eşittir. Yani yarısıdır. Zaten ikisinin eşit olmasındaki mantık o. Yarısı sağında yarısı solunda oluyor. İsteyen de şu dediğim ifadede tek tek uzun uzun soruyu çözerek de sonucu bulabilir.
9. örnekte devam ediyorum. 4 kız ve 3 erkek öğrenci herhangi iki erkek öğrenci yan yana olmamak şartıyla düz bir sıraya kaç farklı şekilde sıralanabilir? Şimdi erkekler yan yana gelmeyecekse ilk önce kızları yerleştiririm. Birinci kız, ikinci kız, üçüncü kız ve dördüncü kız olarak yerleştiririm. Şimdi erkekler gelecek. Kızların arasına yerleşmek zorunda ki yan yana olmasınlar. O zaman bakın başa da geçme ihtimalini de unutmuyoruz tabii ki de. Birinci erkek geldiğinde 5 nokta var dikkat edersek. 5 tane yeri var yani. Diyelim ki buraya yerleştirdim bir tanesini. İkinci erkek geldiğinde 4 yer var. Diyelim ki bunu da buraya yerleştirdim. Üçüncü erkek geldiğinde 3 yer var. Şimdi erkekleri sıraladıktan sonra artık kızların da kendi arasında değişmesi gerekiyor. Burada Ayşe varsa, burada Fatma varsa bunlar yer değiştirebilir ya da diğerleri de yine yer değiştirme var. O da 4 faktöriyel yapıyor. 5 kere 4 20, 20 kere 3 de 60 yaptı. 60 çarpı 4 faktöriyel olarak bulundu. Şimdi diğer örneğe bakalım. Göksel ve Emel'in de aralarında bulunduğu 6 kişi düz bir sıraya oturacaklardır. Göksel ve Emel'in arasında en fazla 3 kişi olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Şimdi 6 kişi ise bunlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları sıralamam lazımmış. En fazla 3 kişi diyorsa bakın o kadar çok durum var ki yan yana olabilir, bir kişi olabilir, iki kişi olabilir, 3 kişi olabilir. Yani bunları tek tek yazmaya kalktığımızda bayağı bir uzun cevap oluyor. O yüzden biz bakın arada 3 kişi olabilir diyorsa diyelim ki Göksel'i buraya yerleştirdiğimizde 1, 2, 3 kişi olabilir. O zaman Emel'in buraya kadar olma şansı var. O zaman ben diyorum ki buraya kadar müsaade var yani 3 kişiye kadar. Göksel buradayken Emel direkt burada olsun. O zaman aralarında kaç kişi olur dikkat edersek 4 kişi olur. Yani bunu sağlamaz. Ben de diyorum ki o zaman tüm durumdan 4 kişi olmayı çıkarayım. O zaman en fazla 3 kişi olmuş olur diyorum. Öbür türlü tek tek uzun uzun yazmak zorundayız ve cevap gerçekten çok uzun oluyor. İlk önce tüm duruma bakalım. Tüm durum derken 6 kişiyi sıralayacağım. 6 kişiyi sıralamak 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yani direkt 6 faktöriyel. Bakın 6 kişiden birini buraya. Bir kişi eksildi 5, bir kişi eksildi 4, 3, 2, 1. Yani istersek de şuraya da yazabiliriz. 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye. Tüm durum bu. Arada 4 kişi olacaksa bakın bu şu anki bu durum. 1, 2, 3, 4 kişi kaldığına göre birinciye 4, 3, 2, 1 yazabilirim. Yani 4 faktöriyel yapıyor bu da.
Çarpı, bakın Göksel'in burada, Emel'in burada olması kesin değil. Yani Göksel de burada olabilir, Emel de burada olabilir. Yani bunlar için kaç durum söz konusu? 2 durum. 2 faktöriyel bunların kendi arasında değişmesi diyoruz. Şimdi şıklarda böyle bir şey olmayacağı için 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel yazıp bunu da 2 çarpı 4 faktöriyel yazabiliriz. 4 faktöriyel parantezini alırsam 6 kere 5 30 yapıyor. 2'yi çıkardığımda 28 çarpı 4 faktöriyel olarak da bulabilirim. Zaten bir önceki örneğe bakarsanız 60 çarpı 4 faktöriyeldi. Şıklarda artık hangisi neye göre var ona göre bakılır. Üslü sayım var, sonuç mu var, 28 çarpı 24'ü mü bulmak istiyoruz? O şıklara göre değişecek.